Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Kira sözleşmeleriyle ilgili sizlerle çok video paylaştım. Tabii çok soru da aldım ve bu soruları da cevaplandırmaya devam ediyorum ama uzunca bir süredir kira sözleşmelerine ilişkin yayınlar yapmama rağmen çok önemli bir uyuşmazlığı gözden kaçırdığımı dikkat ettim. Bu da alt kiracılık ilişkileri. Özellikle son dönemde kiraya verenlerin bir koz olarak kullanmaya çalıştığı alt kiracılık sözleşmeleri ya da alt kira sözleşmeleri nasıl gerçekleşiyor? Borçlar Kanunumuzdaki yeri nedir? Onu bir kısaca özetlemek istiyorum. Borçlar Kanunumuzun üç yüz yirmi ikinci maddesinde bahsediliyor alt kira sözleşmeleri. Alt kiracılık aslında çok adından da rahatlıkla anlaşılabileceği gibi aslında kira sözleşmesinde iki sözleşmenin doğmasına neden olan bir sözleşme. Yani siz kiraya veren olarak bir kiracıyla anlaşma yapıyorsunuz. Bu asıl kiracı ve kiraya veren sözleşmesi. Asıl kiracıyla bir başka kiracının sözleşme yapması da alt kiracılık ilişkisini doğurabiliyor. Yani iki sözleşme ortaya çıkıyor. Peki Borçlar Kanunumuz diyor ki üç yüz yirmi ikinci maddede kira sözleşmesinin amacını değiştirmediğiniz sürece ya da kiraya verilen yerin kullanım amacı değiştirmediği sürece alt kiracılık ilişkisi de kurulabilir. Hatta kira sözleşmesi devredilebilir diyor. Ama ikinci fıkrada hemen konut ve çatılı iş yeri kira sözleşmelerinde ayrıksı bir hükme gitmiş. Demiş ki eğer konut ve çatılı iş yeri kira sözleşmesi söz konusuysa kiraya verenin yazılı onayı olmadan ne alt kira sözleşmesi kurulabilir ne de kira sözleşmesi devredilebilir diyor. Bu çok önemli bir hüküm ki bizim zaten kira sözleşmelerimizin yüzde doksanı konut veya çatılı iş yeri kira sözleşmeleri. Dolayısıyla bu madde bizim açımızdan çok ama çok önemli. Yazılı rıza alınmaksızın kira sözleşmesini alt kiracılık ilişkisine dahil edemiyoruz. Peki böylesi bir durum nasıl oluşabilir? Bazen bu yazılı rıza kira sözleşmemizde olur ve oradaki hükümler çerçevesinde rahatlıkla alt kiracılarla anlaşmalar yapılabilir. Yani alt kiracılık ilişkisi ya da kira sözleşmesinin devri o sözleşmede izin altına alınmış olunabilir. Ama bazen de yasaklanabilir. Yani alt kira ilişkisi yapılamayacağı gibi kira sözleşmesinin devredilemeyeceğini bir hüküm altına alabilir kira sözleşmesi. Bu durumda ancak ve ancak kiraya verenden yazılı onayı almanız gerekiyor. Yani daha sonradan buradaki yasaktan vazgeçildiği ve buna yönelik bir onayın verildiği ya da muvaffakatın verildiği mutlaka belirlenmeli ya da alınmalı. Eğer bu alınmadan yapılırsa alt kiracılık ilişkisi tanınmayacağı için biraz sonra anlatacağım hususlar çerçevesinde alt kiracı rahatlıkla çıkarılabilir. Hatta kira sözleşmesi feshedilebilir. Yani asıl kiracının da kira sözleşmesi ortadan kaldırılabilir. Zaten Yargıtay üçüncü Hukuk Dairesi bu konuda yüzlerce kararı var.
Eğer böyle bir yazılı muvaffakatname olmazsa alt kiracının fuzuli şagil ya da haksız işgalci konumunda olacağını söylüyor ve dolayısıyla ona ilişkin hem medeni kanundaki mülkiyet hakkına ilişkin hükümlerinden yararlanılabileceği hem de kira sözleşmesinin sona erdirilebileceğinden bahsediyor. Ona geçmeden önce özellikle alt kira ilişkisi kurulursa kiracının yükümlülüklerinden de hızlıca bahsetmemiz lazım. Alt kiracı da asıl kiracı gibi tüm kira sözleşmesine uygun bir biçimde davranma yükümlülüğünde olduğu gibi kiralanan yeri de amacı dışında kullanamıyor. Ve bunun dışında da daha önceki videolarımda anlattığım hapis hakkına da tahammül etmek durumunda, yani orada şartları varsa kiraya verenin hapis hakkını kullanabileceğini de bilmesi gerekiyor. Ama bizim daha çok uyuşmazlıklarımızın toplandığı nokta alt kiracılık ilişkisinin kurulduğu durum. Bu durumda eğer biz kiraya veren olarak yerin alt kiracılık ilişkisine izin vermiyorsak, yani muvaffakat vermiyorsak ne gibi bir durumla karşılaşabiliriz? Birincisi, eğer biz muvaffakat vermeyen kiraya veren olarak burada asıl kiracımızı tahliye etmek istiyorsak izlememiz gereken çok önemli bir yol var, çok önemli bir prosedür var. Onu ihmal edersek açtığınız dava boşa gidecektir. Bunun altını çizelim. Borçlar Kanunumuzdaki düzenleme. Siz eğer bir alt kiracılık ilişkisine muvaffakat vermemişseniz ve buna rağmen bir alt kiracınız söz konusuysa ve bunu tespit ettiyseniz mutlaka kiracınıza bir ihtarname yollamanız, yani bu konuda bir ihtar çekmeniz ve alt kiracılık ilişkisini sona erdirmesi yönünde ona otuz günlük süre vermeniz gerekir diyor. Siz eğer bu eksikliğin giderilmediğini tespit ederseniz, yani otuz gün içerisinde o alt kiracılık ilişkisini sona erdirmemiş ve sadece asıl kiracıyla kiraya veren kalmamışsa orada artık tahliye davası açılabileceğinden bahsediyor kanunumuz. Bu çok önemli. Hatta bu otuz günlük sürenin kısaltılması falan da söz konusu değil. Eğer kısaltılırsa açılacak bir tahliye davasında davanın süreye uyulmadığından reddedileceğini de söyleyeyim. Yargıtay buna ilişkin birçok kararı var. Eğer kiraya verenin sözleşmeye aykırılık nedeniyle tahliyesi isteniyorsa buradaki sürelere uyması gerekiyor. Yargıtay üçüncü Hukuk Dairesi'nin demiş ki dava konusu kiralanan çatılı iş yeri niteliğinde olduğundan davacı tarafından yukarıda açıklanan esaslar çerçevesinde davalıya en az otuz gün süreli ihtar gönderilmesi gerekirken on beş gün süre verilmesi doğru değildir diyor. Yani otuz günlük süre kanunun aradığı asgari şart. Bu şartın yerine getirilmeden açılacak bir tahliye davasında sözleşmenin feshi yoluyla bir açılacak tahliye davasının reddedileceğini unutmamamız lazım. Peki biraz önce dedim ki ben alt kiracı eğer yazılı onay olmasına rağmen böyle bir kiracılık ilişkisi yaratılmışsa e, haksız işgalci ya da eski kanundaki tabirle fuzuli şagil olacaktır. E, fuzuli şagil ilişkisinde kira sözleşmesine falan dayanmamıza gerek yok diyebilirsiniz. Evet, çok doğru. Çünkü kanunumuz ve Yargıtay içtihatları aslında burada bir seçimlik hak tanıyor kiraya verene. Diyor ki sen istersen asıl kira ilişkisini sona erdirip tümüyle ortadan kaldırabilirsin kiracılık ilişkilerini ya da diyor o alt kiracı olduğu iddiasında bulunan ama senin onay vermediğin, muvaffakat vermediğin kişiye doğrudan Medeni Kanun altı yüz seksen üçüncü maddesi ve devamı hükümleri çerçevesinde haksız işgalci nedeniyle dava açabilirsin diyor. Zaten Yargıtay içtihatlarında da buna ilişkin birçok hüküm var. Onlardan birini sizinle paylaşayım. yedinci Hukuk Dairesi'nin bir kararında diyor ki taşınmazı işgal eden üçüncü şahıs olduğundan el atmanın önlenmesi ve ecrimisil talebinde bulunulabilmesi için taşınmaz malikinin fuzuli şagili uyarmasının şart olmadığı davalı tarafın tüm istinaf taleplerinin reddi gerekçesi diyor. Yani siz herhangi bir ihtar şartına falan ihtiyaç duymaksızın doğrudan alt kiracı olduğu iddiasında bulunan kişiyi davalı konumuna oturtup el atmanın önlenmesi davası açabilirsiniz. O Yargıtay içtihadında da bahsi geçtiği şekliyle aynı zamanda sizin kötü niyetli bir biçimde işgal eden ve bu noktada da aslında haksız yararlanan o haksız işgalciden ecrimisil talebinde de bulunabileceğinizi unutmamanız lazım. Çünkü burada aslında bir kira ilişkisi olmamasına rağmen siz sizin yerinizi haksız bir biçimde kullanmış oluyor. Evet, burada çok önemli alt kira ilişkilerinden bahsediyoruz. Bir başka noktayı da söylememiz lazım. Bazen savunmalarda asıl kiraya verenin bu durumu bildiği ve burada bir muvaffakatın oluştuğu, bir örtülü muvaffakatın oluştuğundan bahsediyor. Bu konu da çok tartışmalı. Birçok yargı kararına da konu olmuştur. Eğer örtülü bir muvaffakat varsa, yani kiraya veren bir yazılı onayı olmamasına rağmen alt kiracılık ilişkisini yaptığı davranışlarla örtülü bir biçimde kabul etmiş ve buna ilişkin bazı kararlar almışsa, daha sonra alt kiracılık ilişkisine onay vermediği gerekçesiyle ne haksız işgal davası açabilir ne de kira sözleşmesini feshedip tahliye davası açabilir diyor Yargıtay. Çünkü çok önemli bir örtülü kabulden bahsediyor ama bunu her uyuşmazlıkta, her somut durumda farklı değerlendirileceğini unutmamanız lazım. Örtülü kabulün oluşup oluşmadığını mutlaka uyuşmazlığın tipine göre değerlendirmek şart. altıncı Hukuk Dairesi'nin bir kararından bahsedeyim. iki bin on altı tarihli bir karar diyor ki, müvekkilin muvaffakatı bulunmaksızın kiralanın kısmen dahi olsa bir başkasına ticari amaçlı olarak kiraya verilmesinin sözleşmeye aykırılık teşkil ettiğini, yalnız davacının iki bin yedi tarihli kira sözleşmesine zımmen muvaffakat ettiğinin kabulü gerekir diyor anlattığı olayların özetinde ve de diyor ki bu nedenle mahkemece davanın reddine karar vermesi gerekirken yazılı şekilde kabulü usule aykırıdır diyor.
Yani aslında somut uyuşmazlıkta alt kira ilişkisinden kiraya verenin haberi oldu ve buna da örtülü bir biçimde kabul ettiğini söylüyor kararda. Böylesi bir durumda da açılan davanın reddedilmesi gerektiğinden bahsediyor. Evet, alt kiracılık ilişkileri kiraya veren, alt kiracı ve asıl kiracı olmak üzere üçlü bir ilişkiyi içerisinde barındıran önemli bir husustur. Şu anda kiraya verenler bazen alt kiracılık ilişkileri kurup daha sonra kiracılarını çıkartmaya çalışıyorlar. Alt kiracılığa izin vermediği gerekçeleriyle, yani bir koz olarak da kullanıldığını söyleyeyim. Dolayısıyla bu hükümlerin sözleşmede olup olmadığını, alt kiracılık ilişkisinin izin verilip verilmediğini ya da muvaffakatın olup olmadığını mutlaka kontrol etmenizi öneriyorum. Bu tür davalar fazlasıyla gündemde. Bir sonraki videolarda yine kira sözleşmelerine ilişkin konuları değerlendireceğiz ama tabii gayrimenkul hukukunun çok önemli konularını konuşmaya devam ediyoruz. Sizlerden de çok sayıda yorum alıyorum, çok sayıda soru alıyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor. Lütfen videolara hem yorum yapmayı hem arkadaşlarınızla paylaşmayı hem de kanala abone olmayı da lütfen unutmayın ki sizlerle çok daha fazla paylaşımda bulunabileyim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.